كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Ondan sonra 23. nasihat. Ananı, babanı ve büyüklerini hep gözet. Onların başkalarına muhtaç olmasını engelle. Onları başkasına muhtaç etme. Evet arkadaşlar. Allah Celle Celaluhu Kur'an'da ayette diyor ki Allah'a ortak koşan, anasına babasına isyan eden ve savaştan kaçan. Bak, Allah'a ortak koşan, sonra diyor anasına babasına asi olan. İkinci sırada. Ey gidi hey. Kişinin annesi babası ondan razıysa Allah Celle Celaluhu razı. Ama anası babası Müslümansa, ondan helal olan şeyleri istiyorsa, o da yapıyorsa o zaman tamam. Adam diyor ki oğlum bana bira getir. Babamın hakkı var, gideyim bira alayım. Hatta iki tane alayım ben kardeşim, babam sevinsin. Bak böyle bir şey olur mu? Olmaz. Haram olan şeylerde dinlemeyeceksin. Çok mesaj geliyor. Babam takke taktırmıyor. Anam cübbe giydirmiyor. Bilmem dayım sakal bıraktırmıyor. Kardeşim bilmem anam sütümü... Ya arkadaş, hanım kardeş mesaj attı mesaj. Çarşaf giydim de kocam beni sokağa at dedi be. Allah seni kahretsin be. Amin. Kardeşim ayettir ayet çarşaf ya. Sen o çarşaflı hanımı dışarı atmıyorsun. Sen Allah Celle Celaluhu'nun emrini ayetini sokağa atıyorsun. Kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Bir kişi çarşafa saldırıyorsa o kadına saldırmıyor. Onun üstündeki ayete saldırıyor. Ayete. Bu ayettir. Bu ayettir. Evet arkadaşlar. Hanım kardeş diyor ki ben diyor kocamdan dayak yiyorum, çarşaf giydim. Annem bana diyor ki sütüm sana haram olsun, sen nasıl çarşaf giyersin? Bu nasıl iştir ya? Lan buna anne mi denir? Efendi Hazretleri diyor ki sütü bozuk. Evet. Efendi Hazretleri bu kadınlara sütü bozuk diyor. Sütümü haram ederim. Edersen et. Allah Allah. Ben Allah'a döneceğim. Allah yolunda olacağım. Sen bana sütüm. Ediyorsan et kardeşim ya. Böyle bir şey var mı? Arkadaşlar ananın babasının, insan anasının babasının duasını alacak. Babanın duasıyla Allah Celle Celaluhu arasında perde yok. Evet. Direkt Allah Celle Celaluhu dua makamına çıkıyor. Hiçbir perde yok. Direkt. Babanızdan çok dua alın. Sakın ha babadan beddua almayın demedi demeyin. Tutar. Tutuyor. Çok gördüm. Tutuyor. Gözlerimle gördüm. Ya. Ya yeşeren bir hayat ya da kararan bir hayat. Arkadaşlar ananı babanı büyüklerini hep gözet. Onları başkasına muhtaç etme. Geçen gün bizim bir kardeş dedi ki bir şey var dedi, sana bir resim göstereceğim. Hemşire kadın, yaşı 35, annesini bir tapu yüzünden kafasını kesmiş, kafasını tencereye koymuş. Evet. Nasıl kurban bayramında ineği komple derisiyle etini ayırıyor, sadece kemik kalıyor bacağında. Evet bak şöyle bacak düşünün. Komple kemik, bir tane et bırakmamış. Sadece kemik kalmış ya. Annesini, yaşlı kadını, bacağını neredeyse yani şeyine kadar, kalça kısmına kadar komple etini, derisini komple soymuş. Kadını paramparça etmiş ya.
Paramparça etmiş. Allah Allah. Ne yapacağız arkadaşlar ya? Ne olacak bu işler ya? Ve bunun gibi niceleri var ya. Adam kızı doğramış sırt çantasında bak. Sırt çantasında her gün kolunu işte bacağını toplamış. Sırt çantasında parça parça kızın cesedini sağa sola atıyormuş. Nasıl olacak bu işler arkadaşlar? Biz Müslümanlığı unutmuşuz be kardeşim ya. Müslümanlığı unutmuşuz be kardeşim ya. Biz yaşayacağız, insanlara anlatacağız arkadaşlar. Allah rızası için ya. Ana baba hakkı varken bir insan anasına babasına bunu yapabilir mi ya? İstediği kadar gavur olsun be kardeşim ya. Gavur olsa da yapamazsın. Bak baban zil zurna sarhoş olsa, birhaneden sana telefon açsa gel beni al dese gidip alacaksın. Gerekirse sırtına taşıyıp eve getireceksin. Yaptığını onaylıyorsun anlamında değil. Sırf Allah rızası için babamdır hakkı var diye. Ama yaptığını tasdik etmeyeceksin. Dua ede ve dua ederek geri geleceksin. Giderken dua, dönerken Ya Rabbi kurtar. Amin diyeceksin ondan sonra. Amin. Arkadaşlar dert çok. Anaya babaya saygı kalmamış. Anasına babasına ana avrat küfredenler var. Ve bunu marifet olarak sayan var. Bizim oğlan diyor küfür eden senin diyor ananı ananı diyor. Nokta nokta gidiyor. Ay maşallah tövbe estağfurullah. Bak adam oğlunun elinden tutuyor. Kahveye götürüyor. Şş, baksana ne oldu bizim oğlan küfür. O öyle olsun lan. Ne öğrendin ananızı avradını. Ulan helal olsun ha. Var ya 10 numara çocuk olacak ha. Bak. Adam küfür öğreniyor. Küfür öğretiyor. Ve insanlara küfür ettiriyor. Babanın hoşuna gidiyor. Ya çocuk anlamaz ki. Küçük çocuk. Ve insanların da hoşuna gidiyor. Tebrik ediyor adamı. Çocuğuna ne güzel bir şey öğretmişsin. Ana avrat küfür ediyor. Allah Allah. İşe bak. Peki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Çocuğunuzun dili dönmeye başladığından itibaren ona Allah demeyi öğretin. La ilahe illallah demeyi öğretin. Bir kişi aşk ile bir kere La ilahe illallah Muhammedur Resulullah derse 4000 günahı dökülür. 4000. Ya sahabeler dedi ki ya Resulallah 4000 günahımız yoksa, annenin babanın onların da yoksa, çoluğun çocuğun onların da yoksa, komşuların onların da yoksa, mahallenin. Bak fazilete bak, sevaba bak. Ama bu kelimenin de üzerimizde bazı hakları var. Bu hakları iyi bileceğiz. Birincisi lafzını bileceğiz. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Muhammedur değil, Muhammeden değil, Muhammedin değil. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Birinci hak bu. İkincisi anlamını bileceğiz. La ilahe illallah, Allah Celle Celaluhu'dan başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. Muhammedur Resulullah. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Allah Celle Celaluhu'nun elçisidir. Ve neyi bileceğiz arkadaşlar? Bunun bir derin bir anlamı var. Kalpteki bozuk inançları çıkartacağız. Maksattır bu. Kalpteki bozuk inançların yerine doğru olan inancı koyacağız. Nedir bozuk olan inanç?
Bozuk olan inanç mahluktan bilmek. Evet. Ne demek mahluktan bilmek? Şu adam olmasaydı olmazdı. Hayır. Şu falanca olmasaydı bu iş olmazdı. Hayır. Allah'tan bileceğiz, Allah'tan. Her şey Allah'tan. Kuruyan bir yaprak dalından Allah Celle Celaluhu izni olmadan düşmüyorsa o iş nasıl olur? Rabbim birilerini sebep yapıyor arkadaşlar. Hani biz diyoruz ya hacet namazı kılın Allah'tan isteyin. Allah'tan isteyeceksin. Allah Celle Celaluhu kullarını sana seferber edecek. Evet arkadaşlar. Mevzu bu. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bunu çoğu kardeş yanlış söylüyor. Orada müpteda, haber, ötre var. Şeyle kelime-i şehadetle karıştırıyorlar. Orada enne nasbettiği için enne var orada. Orada ve eşhedenne Muhammeden. Bak orada Muhammeden. Niye? Orada eşhedü enne nasbettiği için o yüzden Muhammeden. Ama burada müpteda haber ötre olduğu için Muhammedun Resulullah. Bunu da unutmayın inşallah. Ne dedik? Anana babana ve büyüklerine saygılı olacaksın. Onları gözeteceksin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Kişinin yanında annesi babası ya da ikisinden biri yaşlanır da ona hürmet etmezse, ona saygı göstermezse aman Allah'ım. Ya da tam tersi, ona bakarsa, onu severse, ona hürmet ederse cennette Allah'ın izniyle yeri hazır be kardeşim ya. Allah Allah. Ya arkadaş bir düşünün be. Daha bebeksin, yeni doğmuşsun, konuşamıyorsun, derdin var, karnın aç, altın pis. Kim temizliyor? Anan temizliyor. Baban senin için sabahlara kadar, akşamlara kadar çalışıyor. Hastalanıyorsun, seni kucağına alıyor, arabasına bindiriyor, seni doktora götürüyor. Telaşlanıyor, merak ediyor. Aman oğlum, aman kızım. Anne, anne, Allah Allah. Anne evlat için nasıl dertlenir? Ama aynı evlat anayı babayı ne yapıyor? Çöpe atıyor. Adamın bir tanesi babası yaşlanınca bakıyor, yapacak bir şey yok diyor bu adamın artık diyor. Hani bitmiş bu adam. Babasını bir sepete koyuyor, sırtına atıyor, oğluyla beraber babasını ıssız bir dağın tepesine bırakıyor. Bak ıssız bir dağın tepesine bırakıyor. Kimse yok. Geri dönüyorlar. Oğlu diyor ki baba diyor sepeti orada unuttun. Babası diyor ki oğlum gerek yok. Baba diyor ben de büyüyünce seni o sepette bırakmayacağım oraya. Ya arkadaş öyle işine geliyorsa sen anana babana zulmedeceksin. Hiç bekleme ki o çocuk sana zulmetmesin. Anasına babasına çektiren, anasına babasına isyan eden. Allah Allah. Anasını öldürüyor be. Uyuşturucu için, eroin için babasını dövüyor, anasına sövüyor, çoluğu çocuğu dövüyor be. Bira için, içki için, bilmem bonzai için neler neler. Ne şikayetler geliyor. Oğlum şöyle isyan ediyor diyor hocam dua et. Kızım böyle dua et. Kızım evden kaçtı, oğlum evden kaçtı, yüzümüze bakmıyor. Arkadaşlar İslam yaşanmazsa bunlar ortaya çıkıyor. İslam yaşanacak. Yoksa helak olup gideceğiz. Helak olacağız arkadaşlar. Evet. Allah rızası için bu işlere sarılalım. Ne dedik? Ananı babanı, büyüklerini gözet. Onları başkalarına muhtaç etme. Paran varsa kimseye el açma. Ha yoksa kardeşim yine başkalarından istememeye çalış. Baktın olmuyor. Allah için yani yapacak bir şey yok. İsteyeceksin. İşte gerekirse borç iste. Ama kardeşim anana babana bak. Evet.